Cesur'da okuma güçlüğü vardı. İlk geldiğimizde dakikada on kelime okuyabiliyordu. Fakat bu on kelimeden neredeyse hiçbirini anlayamıyordu. Anlamasında yavaşlık vardı.
Evet, ama şu anda tabii otuz iki kelimeye kadar çıktık.
otuz kelimeye kadar çıktık.
yüzde yüz anlama oranına kavuştuk.
Evet, en azından okuduğunu artık yazabiliyor da. Bu da bizim için çok büyük bir gelişme.
Ve çocuğumuzun okul sürecinde biraz zorlandığını hissettik. Ve bu süreçten sonra biraz araştırmayla Uzman Akademi'ye başvurduk. Şu anda da ikinci sınıfa başladı oğlumuz ve aradaki farkı gördük. Öğretmenin de söylediği bu şekildeydi zaten.
Bir buçuk aydır eğitim alıyor oğlum ve okumasında ciddi bir ilerleme oldu. Öğretmenimiz bundan çok memnun.
Buraya gelmeden önce yüz sayfa kitap okuyordum. Ama şimdi otuz sayfa kitap okuyorum. Burayı çok seviyorum. Bütün arkadaşlarımı bekliyorum.
Okuma ve yazma güçlüğü çeken tüm çocuklarımızı buraya davet ediyoruz. Uzman Akademi sayesinde çok güzel bir başarı elde ettik.
Herkesi Uzman Akademi'ye bekliyoruz. Biz çocuğumuzda katkıyı gördük. İnşallah sizler de görürsünüz.